üç yılda bitecekti, teslim edilecekti. altı sene oldu.
Biz e, moloz yığınlarıyla baş başa kaldık.
Yazık günah değil mi bize ya?
Sözler tutulmadı, onlarca aile yeni ev hayali kurarken mağdur oldu.
Bizi nasıl mağdur etmeye hakkınız var ya?
Kentsel dönüşümde maliyet oyunu. Evler teslim edilmiyor. Fırsat bu fırsat. İnşaat yapı malzemelerinin maliyetlerindeki artışın ardından müteahhitler kentsel dönüşüm projelerinde ek ücret istemeye başladı. Hak sahipleri ile müteahhitler arasında yaşanan bu durumu gelin inceleyelim. Bu durumda önceden sözleşmesi gerçekleştirilmemiş projeler zora girmeye başlamışken, taahhüt ve kentsel dönüşüm projelerinde sorunlar gün yüzüne çıktı. Kamu tarafından müteahhitlere fiyat farkı düzenlemesi gerçekleştirilirken, özel sektörde ise hak sahipleri ile müteahhitler karşı karşıya geldi. Şimdi burada döviz artışı gerçekte gerekçe gösterilemez. Ekonomik kriz veya döviz artışının tek başına yeterli olmayacağını, dövizde yaşanan artış ve dalgalanmalar Yargıtay tarafından çoğunlukla öngörülebilir bir durum olarak kabul ediliyor. Ancak sözleşme akdedildikten sonra ortaya çıkan durumun öngörülemeyecek boyutta olduğu hallerde tarafların bu kanun hükmüne başvurmaları mümkün. Değerli tüketiciler, müteahhitlerin sözleşmenin uyarlanması talebiyle bir dava açması halinde sadece döviz kurunda yaşanan artış değil, değişimin kendi durumunu etkilerinin ayrıntıları ile izah ve ispat etmesi de gerekir. Yani hukukun gerekçesi bunu gerektiriyor. Bu konuda da tüketicilerimiz hassas olmalı ve dikkat etmeli. Muhakkak bilirkişilere ve hukukçulara da danışmasında bir yarar vardır diyoruz. Şimdi tamamlanmamış binada ek ücret istenilir mi?
Türk hukukunun en temel kurallarının arasında dürüstlük olduğu, arsa sahipleri ile sözleşme akdederek bir binanın inşasına bundan aylar, belki de yıllar önce başlayan bir müteahhitin binayı tamamlamamış olmasına rağmen bağımsız bölümleri arsa sahiplerine teslim ederken döviz kurunun arttığını gerekçe göstererek sözleşmeden kar-, sözleşmede kararlaştırılmayan ek bedel talep etmesinin dürüstlük kuralına aykırı olacağıdır. Tabii ki burada altı bin beş yüz iki ve Borçlar Kanunu son derece önemlidir. Hatta Medeni Kanun'un birinci ve ikinci maddeleri de bunu kapsamaktadır. Yani bunlar dürüstlük ilkelerine uymak zorunluluğu vardır. Burada fırsat düşkünlüğü olmaması gerekiyor. Çıkarcılığı hukuk mahkemeleri reddediyor. Arsa sahipleri ilk iş olarak hazırlayacakları bir ihtarnameyi noter, noter kanalıyla müteahhide tebliğ ederek bağımsız bölüm anahtarlarının teslimini talep etmelidir. Bu talepte müteahhitin riayet etmemesi halinde arsa sahiplerinin yargıya başvurmalarını tavsiye ederiz. Fesih hakkı bulunuyor mu? Evet. Bir yıl içerisinde inşaatta hiç başlanmadığı durumda arsa sahipleri kaynaklı bir gecikme, yapım işinin başlamasına engel bir yargı ve, e, idari karar olmamalıdır. İnşaat başlamaması müteahhit kaynaklı olmalı. altı aydır duran projelerde ise arsa sahipleri inşaatın devam etmediğini belediyenin tespit tutanaklar, yapı denetim sistemi kayıtları, fotoğraf ve uydu görüntüleri ile ortaya koymalıdır. Sözleşme feshini sağlayabilmek arsa sahiplerinin üçte iki çoğunluk ile karar almaları gerekiyor. Burada zarar meydana gelmişse ne yapmalıyız? Eğer zarar varsa uyarlama yapılır. Burada temel kriter müteahhitin mahvına sebep olmayacak ancak hesaplanan kar bir miktar azalmışsa uygulama talebi kabul olmaz. Çünkü enflasyonist bir ülkede maliyetlerin artacağını daha önceden öngörülebilmelidir.